Otobüs kalktı. Midem ağzıma gidiyor abicim ya. Şoför kardeşim lütfen önüne bak diyorum. Ya kardeşim biz sizin hayatınızla uğraşıyoruz, görmüyor musun? Adamın gözü arka pencerede. Niye arka pencereye bakıyorsun diyorum. Arkadan gelen arabayı nasıl göreceğim dedi. E kardeşim orada senin işte dikiz aynan var baksana. Aynayı görmüyor musun? Aynaya baktım, İbrahim Tatlıses'in resmi var orada. Yaratılış olarak yerinde duramayan bir karakterim var. Annem de öyle derdi. Ayağına diken batmış it gibi geziyorsun, otur be adam derdi. E, Necla da öyle der. Ya bu adam durmaz. Bu odada bir şey mesela mutfakta şey yapıyorum. Nejat işte bilmem nereye gidecek miyiz diyor. Cevap, niye cevap vermiyorsun? Ben öbür odaya geçmişim. <laughs> Misal ver. Mesela ayağa kalktım. Normal olarak elimde tepsiyle gidiyorum. Bir yani tepsiyle dört adım attıktan sonra bale yaparak gidiyorum. Ama o adam bale yapmaz. Ona gülüyor seyirci. Cibali Karakolu'nda başkomiser oynuyorum. Döndürüyorum. Gelip ceketini örtüyorum. Dramatik bir sahnede. E, limelight çalıyor, sahne ışıkları. Dönüyorum, kalkıyorum. Spagat açıyorum, bale yapıyorum. Bu adam yapar mı?
Ey maşallah iyisin, vallahi iyisin de şöyle iyisin iyisin aslan gibisin. Hey. Ne oluyor be?
Kardeşim boks yapma abi geldin. Tanımam etmem. Bu ne samimiyet böyle ya.
Ne demek tanımam etmem? Ben Suat be Suat.
Suat!
Suat!
Suat sen misin?
Benim ya.
Vallahi tanımadım ya.
Vallahi alındım. yirmi altı saat oğlum.
Araba vapuru Suat. Ben belki de yetişme tarzım dolayısıyla sanatı toplum için olarak kabul ediyorum ben. Hani belirli bir kesim için yap- yapılan e, sanata karşı şeyim yok. Pek öyle bir e, sevgime, yani şeyim, sıcaklığım yok. Ben çünkü bir egoistlik, bir menfaatperestlik olmasın istiyorum. Bir de şartlanıyorsunuz çünkü Nejat Uygur tiyatrosu komedi diyorsunuz. Adam bunun için geliyor. E bunun için geldiği zaman adamın gülmesi lazım. Absürt bir espri yaparsanız belirli bir kesim gülecek. Ama burada Anadolu benim için okul oldu dediğim zaman onu da demek istedim. Yani herkes için tiyatro. Yani yedisinden yetmişine tiyatro.
Duyuyor musunuz, Hayrullah bizimle konsere gelmek istemiyor.
Hayır efendim ben geleceğim dedim, sen ne anlarsın gelme dedi.
Sebep? Sebep herhalde ben gidiyorum diye.
Hayır vallahi değil.
Ben gidiyorum diye mi? Hayır, Asla gitmem.
Vallahi reverans asalet ediyorum.
Lütfen ısrar etmeyiniz, gitmem diyorum.
Rever, reverans asalet ediyorum.
Fena halde sinirleniyorum.
Reverans. Reverans.
Enişte bey, hadi bakalım ayıkla pirincin taşını.
Evet. Yine mi pilav be kardeşim? Reverans. Bir, biz bir yerde yemek yiyorduk eşim çocuklarla beraber. Gözünüzü çıkartır mısınız dedi bana bir e, hanımefendi geldi. Ondan sonra dedi ki Nejat Uygur mu dedi. Nejat, Necla da evet dedi. Benim bütün hayallerimi yıktınız dedi. Bu ne biçim Nejat Uygur dedi. Hakikaten öyle. Bu ne biçim Nejat Uygur diyor.
E tabii ne biçim mesela Nejat Uygur'u sahnede görmüş adam bu güzel lacivert elbiseyi de kolay kolay kabul edemez değil mi? Böyle hırpani sahne.
Ama kırk yedide bir de ben özeniyorum ama giyeyim ne olur.
Fıstık gibi değil mi? <laughs>
Oradan karşıdan bir baktım ama sekiz yüz üç mü dokuz yüz bin beş yüz mü markasını bilmem bir otobüs. Ana üstümüze geliyor. Kes kafanı filan derken hayatımda böyle şoför görmedim arkadaş.
Sen ön camdan gir. Bizim şoför de böyle ya. Bizim şoföre aleyküm selam, selamın aleyküm de. Bizim şoförden Emrah'ın kaseti var mı sende? Kasetini al, İbrahim'in kasetini de ona ver. Arka pencereden çık git.